Selamlar herkese. New York Times'ın bugünkü sudokusunu siz de eğer çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linkten bu sudokuya ulaşabilirsiniz. Şunlardan bir tanesi bir olacak, evet. Buralar birdir. Sanırım başka yok. ikiye bakalım. Bakamıyoruz. üçe bakalım. Şöyle. Şunu bir yazmayalım. Şunlardan bir tanesi üç. bir de böyleydi. O zaman burada ne var? bir, üç çifti var. Bugün bir aksilik olmazsa benzersiz dörtgen ve onun kompleks, karmaşık yapılarından bahsedeceğim. Yorumlayabilmenizi istiyorum. Yani ezber yapmaktansa yorumlayarak benzersiz dörtgenin türevlerini, daha kompleks yapılarını çözmenizi istiyorum. O da akşama doğru gelir büyük ihtimalle videosu. Evet, bir üç çifti böyle olacak. üç ile alakalı başka bir şey diyebiliyor muyuz? Sanırım hayır, evet. dörtte bakalım. Bu hücre dört. Şöyle dört. Bunlardan bir tanesi dörttür. Şöyle dört olacak ve evet. beşi inceleyelim. Bu hücre beş olmalı. Bunlardan bir tanesi beş. Ve evet, altı değil değil. Bu iki hücreden birisi altı olmalı. Bunun dışında şuralar var. Değil değil. Bu üçlüden bir tanesi altı ve evet, bu arada şimdi buranın bir üç çifti çıkmasıyla beraber iki buralara gelemez. O zaman şu hücre iki olmalı. Hazır görmüşken onu bir yazayım. Buranın iki olmasıyla beraber de dört artık bunlardan bir tanesi. O zaman bu hücre dört olamaz. Artık bu kutuda dört sadece burada. dörtlerden devam edersek şuralar dört olamıyor. Demek ki burası dörttür ve artık bu iki hücreden birisi dört. altı da bunlardan birisi. Evet. iki ile alakalı şunlardan birisi iki olacak. Şimdi biz kaçta kaldık? altıda kaldık. Devam etmeden önce şu üçlüyü bir dolduralım. bir, dört ve yedi mi? Hayır, bir değil. dört, yedi ve sekiz. Burayı bir dolduralım.
Şöyle. dört, yedi, sekiz üçlüsü varsa bu ikiliye ne kalacak? altı ve dokuz kalacak. Bunu da bir yerleştirelim, yazalım. Tamamdır. Şimdi biz altıdaydık. altıdan devam edebiliyor muyuz? Galiba her şeyi yazdık. altı ile alakalı. Evet, yediye bakalım. Şimdi bunlardan bir tanesi yedi. Yazalım. Şu üç olacak. Şunlardan bir tanesi. Bunu da yazalım. yedi sanırım değil. Değil, evet. Bu ikiliden bir tanesi yedi olmalı. Şunlardan bir tanesi yedi olacak. O zaman beşinci satırda yedi nerede? Değil, değil. Şu üçlüden bir tanesi yedidir. Şimdi sekiz diyoruz. Buralar sekiz. Değil, değil. Şu iki hücreden birisi sekiz olmalı. Hatta evet. Bu kutuda şu hücre bakın altı, sekiz, dokuz gelmiyor. Demek ki yedi olacak. Bunu bir yazalım hemen. Şimdi yedi artık sadece burada. altı da sadece burada oluyor. altı böyle, sekiz böyle. Evet, gayet bugünkü sudoku kolay gözüküyor. bir üç çifti var, geriye ne kaldı? Hangi iki rakam? iki ile dokuz mu? Evet, iki ve dokuz kaldı. Şöyle bir yazalım. Buraya o zaman ne gelecek? sekiz gelecek. Şimdi birinci satırda dokuz nerede? Tabii ki burada. O zaman burası yedidir. Üçüncü sütundaki dokuza bakalım. Değil. Burası dokuz olmalı. Ve burası dokuz olur. O zaman dört artık burada. dört artık burada. Dörtleri tamamladık. Üçüncü sütundaki şu kalan iki hücre bir böyle, iki de böyle. Evet, şimdi şu üçlüyü doldurursak bir, üç ve yedidir. Ya-, yazalım. O zaman bu üçlüye ne kalır? iki, beş ve altı kalacak. iki ve beş gel, e, gelmez. O zaman altı böyle. Burası da iki, beş oluyor. Şuraya da altı gelmeli. altı artık burada. Bu ikili nedir? beş ve üçtür.
Evet, buraya bakalım. bir, üç, bir, iki ve üç eksik. Şöyle bir yazdık. Burada neler eksik? üç, yedi ve sekiz mi? yedi, sekiz gelmez. üç olacak. Buralar yedi, sekizdir. beş artık buradaymış. beş o zaman böyle. Evet, bir, iki, bir, iki. Aa, bir, iki çifti var. Buraya hangi rakam kaldı? dokuz kaldı. Bunlar bir ile aa, ne olmalı? iki mi? Evet. bir ve iki olacak. bir artık burada. bir böyle. Şu üçlüye baktığımız zaman üç, altı ve sekiz gözüküyor. Yazalım. Bu üçlüye baktığımız zaman da iki, yedi ve dokuz gözüküyor ve evet. Gayet kolaydı bugünkü New York Times'ın Sudoku'su zor kategorisinde yayınladı. iki, altı, sekiz, şöyle iki, altı ve sekiz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.